Buzlu gökkuşağı slush. Limonlu şekerin çok sevdiği malzemeler var. Onları kullanarak standın için özel bir dekorasyon kazan. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Meyve suyunu slush'a dök. Slush'ını hangi şekildeki bardak çok özel kılar? Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Slush'ını biraz krem şantiyle noktala. Lavantalı dolgu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Mutfakta keyif çatıyorsun. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Mutfakta keyif çatıyorsun. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür. Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç.
Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Slaşını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir. Bir mavi kurdele kazandın. Harika. Limonlu şeker tarifine hayran kaldı. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Bu insanların ilgisini çeker. Oo, bayıldım. Şahane görünüyor. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim.